Bitches love Sosa, oh, and I know it. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa, you wasn't making no noise. Y'all know I'm a robot, your clip full of robots. Die y'all some robots, die y'all some robots. We GBE donuts, we got lots of donuts. These bitches love Sosa.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda montaj nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. Şimdi ilk önce Google Play'e girdik. Arama kısmına VN uygulamasını indiriyoruz. Şu an karşınızdaki uygulamayı indirmemiz lazım. Ve ikinci uygulamamız ise kinemaster. Mesela bu uygulama Google Play'de vardı ama Google Play'deki çok fazla işe yaramıyor. O yüzden APK indirmemiz lazım. Ve ben de indirme linki aşağı bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Zaten indirdikten sonra benim ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Yani eğer Google Play'den indirseniz aşağıda KineMaster yazısı çıkar falan çıkar. Yani FGET indiremiyorsunuz. Hepsi ücretli. O yüzden ücretsizi yani APK'lı daha iyi. Şimdi VN uygulamasına girelim. Böyle karşımıza 5 saniyelik bir reklam çıkıyor. Bu işlikten sonra şu aşağıdaki artıya basıyoruz. Ondan sonra yeni proje ve buradan videomuzu seçiyoruz. Ama arkadaşlar ilk önce nasıl video seçmeniz lazım? Buradan mesela 25 dakikalık gameplay maçı vardı. Ona girip bir tane iyi, bir veya iki tane iyi vuruş yaptınız diyelim. Böyle kafadan atıyorum. Sadece onlar gözükmesini istiyorsanız KineMaster uygulamasına girip oradan kesip kaydedebilirsiniz. Ondan sonra VN'ye aktarabilirsiniz. Ve şimdi seçtiğimiz videoyu tıklıyoruz. Oradan da yüklüyoruz VN uygulamasına. Ve şu an videomuz aktarıldı. Şimdi ilk önce filtre kısmına basıyoruz ve buradan A3'e seçiyoruz. Hani montaj gibi gözüksün diye renkleri değiştiriyoruz. İlk önce ne işe yaradığını söyleyeyim. İlk baştaki seçeneği seçiyoruz. Ondan sonra şöyle video karşımıza çıkıyor. İlk videoya bakalım. Tıklıyoruz böyle. Sonra şu aşağıdaki mavi şeye tıklayıp mesela bunun aynısını yapabilirsiniz. O gösteriyor zaten size nasıl yapıldığını. Hani siz ona basarak öğretiyor nasıl yapacağınızı, oradan her şeyi gösteriyor. Şimdi ikinci seçeneği göstermiştim zaten. Üçüncü seçenek hız. Mesela yavaşlatma ve hızlandırma gibi bir şey. Dördüncü şey kesiyoruz. Video falan kesiyoruz.
Beşinci FX mesela bu şey oluyor. Efekt ekliyorsunuz işte, vurma efekti falan. Ondan sonra şu kenarlarında renkli gibi çerçeve bir şey yapıyorsunuz. Mesela onlar zaten işimize yaramıyor bizim. Ve buradan büyütme yanındaki şey. Ben normal alayım ilk önce. Şimdi bu büyütme olayı oluyor. Mesela büyütüp küçültebilirsiniz. Bir yere zoom yapmak istersiniz. Ve şimdi edit'e geçelim. Mesela video keseceğimiz yere geçiriyoruz. Sonra şu aşağıdaki makası tıklayıp sonra çöp atıyoruz oraya. Mesela orayı gereksiz bulduğunuzda öyle yapabilirsiniz. Ve burada bir vuruştan fazla olduğu için mesela ilk vuruşu kesiyoruz. Araya editleyeceğiz. Ve şimdi vurma anını keseceğiz. Mesela buraya vurduktan sonra hani biraz şey yapalım diye ağır çekim alalım. Şimdi kestiğimiz şeyi speed'e tıklayarak ağır çekim alıyoruz. Şöyle fazla ağır çekim olmasın, yani biraz idare etsin işte. Fazla olursa güzel olmuyor zaten. Bakalım şöyle. Yavaştan hızlıya doğru sıraladım işte. Bu gördüğünüz şeyler mesela aşağı alınca yavaş oluyor, yukarı alınca hızlı oluyor. Şimdi vurma anını kestik. Şimdi niye kestik? Şey ekleyelim diye yani. Efekt ekleyelim diye. Bakalım kestiğimiz biraz hızlandıralım. Çok yavaş oldu bence. Güzel olmuyor. Biraz yukarı yükselttik. Biraz hızlandırdık bunu. Ve şimdi ilk şey kaldı bize. Mesela ilk giriş. Mesela bunu zoom yaparak daha yani montajı olmasını şey yapıyoruz. Mesela bak. Burada şey yaptık. İlk önce yakın gösteriyor. Ondan sonra uzağa doğru gidiyor işte. Bundan sola doğru geçiyor. Deri sağa doğru. Artık siz seçersiniz. Bence büyüğe, mesela küçükten büyüğe doğru gitsin işte. Öyle zoomlasın, biraz daha iyi olur. Mesela bakın gayet iyi oldu bence. Bir daha iyi gözükmesi için giriş şey yapıyoruz. Giriş ekran gibi bir şey yapıyoruz işte. O artıya basarak şöyle yapabilirsiniz. Mesela video girerken böyle. Ama bence üçüncüsü daha iyi. Hani video açılıyormuş gibi bir şey işte. Ve arkadaşlar hızını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an 80 saniyesi ama 3'e alarak mesela 3 saniye biraz fazla gibi. Mesela burada 2,5 saniye gibi bir şey yapalım. Biraz daha iyi olur yani. Çünkü 80 saniyesi daha çok hızlı geçiyor işte. Biraz önce kestiğimiz vuruş anını seçiyoruz şimdi. Ondan sonra efekt ekliyoruz. Mesela burada birkaç tane efekt var. Mesela ben şeyi seçiyorum. Üçüncüsünü seçiyorum. Şöyle 45 saniye yapalım. Bakalım. Biraz erken açılıyor herhalde. Biraz ileriye atalım. Bakalım şimdi. Bence gayet iyi oldu. Arkadaşlar şimdi ikinci vuruşumuzu seçiyoruz. İkinci vuruşumuz böyle. Şimdi bunu da keselim. Vuruş anını keselim efekt eklemek için ve ağır çekim almak için. Bakalım böyle durun.
İşte bunu çok dikkatli yapmamız lazım, iyi gözüksün diye. Şöyle bir hızlı alalım ilk önce. Bir yavaş bir hızlı alalım. İyi gözüksün böyle. Bu vuruştan önce ha. Bunu karıştırmayın. Bir izleyelim şimdi. Bir yavaş bir hızlı. Ondan sonra vuruyoruz zaten direkt. Bir vuruş anında keselim. Oraya efekt eklemek için. Şimdi böyle kestik. Ondan sonrası ağır çekim alırız işte. Vuruştan sonra ağır çekim alalım. Şöyle en düşüğü yapmıyorum çünkü orada bayağı fazla şey var. Ağır çekim, o yüzden biraz hızlı yapalım işte. Ondan sonra şu vuruş efekti ekliyoruz. Mesela bakalım dördüncüsü iyi mi geliyor buna. Şöyle bir video yine izleyelim. Başkaları da var işte saya kaydırıp. Oradan seçersiniz artık siz. Bir izleyelim. Bence güzel oldu. Gayet de iyi oldu. Ve arkadaşlar üçüncü vuruşumuzda aynı şey zaten. Dördüncü vuruşta aynı şey. Buraya anlatmayacağım. Direkt geçeceğim. Ve arkadaşlar videoları hepsini editledim. Şimdi her vuruş vurduktan sonra şey yapabilirsiniz. Hani havalı gözüksün diye. O artı şeye basarak oradan beyaz, siyah falan orada gösteriyor zaten burada. Onları eklersiniz. Montaj baya baya iyi gözükür. Bakalım şimdi şöyle her vuruştan sonra şey ekleyelim. O geçiş ekranı.
Ve arkadaşlar bu vuruşumuzda gene zoom ekleyelim. Hani yani şöyle vuruşumuz daha havalı gözüksün gibi bir şey işte. Ve arkadaşlar videomuz tamam. Şimdi her şeyi izleyelim. Ama şimdi KineMaster'a da geçeceğiz. Şimdi videomuz bitti. Ondan sonra şu üstteki sağ üstteki export'a basarak oradan kaydedebilirsiniz. Mesela ben burada 30 FPS falan alıyorum. Siz 60 FPS alırsanız daha iyi gözükür. Ben hemen yani hızlı kaydetsin diye. Şu aşağıda %100 olunca kaydeder. Ve videomuz kaydedildi arkadaşlar. Şimdi KineMaster'dan da gene editleyeceğiz. Şimdi o editlediğimiz şey normalde şu diğer jam 0 gördüğünüz dosyaya oraya aktarılıyor normalde. Şimdi şöyle aktardık.
Ve arkadaşlar şimdi aktardık ve video basıp şu layer basarak oradan effect ekleyebilirsiniz. Şu FX yazan yere. Mesela bu normalde ücretli ama ben dediğim gibi APK'lı indirdiğim için ücretsiz. Şimdi bizim seçeceğimiz effect şu bulanık kere basarak ondan sonra odaklı bulanıklaştırma 2.0'a onu indirmemiz lazım. Mesela ben indirdim önceden. Ona bas, indirdik. Şimdi ilk şeye basıyoruz. Ve bunu büyütüyoruz şimdi tam video boyutuna göre. Ve arkadaşlar şimdi boyutunu ayarladık. Ondan sonra ayarlara gireceğiz. İşte onu biraz ayarlayacağız. Şimdi ilk baştaki 10 yapacağız. İkincisi bakalım 14, 22 bakalım. Şöyle 24 iyi. Bu Counter X ile fazla alakamız olmayacak. Şimdi şu Counter Y'ye bakalım. Artık Counter mı Center mı diyorsunuz bilmem. Biraz şöyle aşağı alalım. Tam karakterin olacağı hizaya göre alalım ve aşağıdaki en aşağıdakini 1'e alalım. Bulanık fazla göstermesin. Bu gene biraz büyük oldu. Şöyle 20'ye alalım. Ve en aşağıdaki olan 1'e alalım. Fazla bulanık göstermesin, yoksa edit gözükmeyecek. Şimdi off FKT video göre boyutunu ayarlayacağız. Yani hepsini büyüteceğiz işte şu FKT'i. Arkadaşlar iyi gözükmesi için layer'e basarak ondan sonra medya basıyoruz. İlk baştaki seçeneği seçip siyah veya beyaz seçersiniz. Mesela ben siyah seçtim. Siz de beyaz seçebilirsiniz. Siz şöyle bu ekran boyutuna göre ayarlıyorsunuz. Mesela bunu yapmayabilirsiniz ama ben yaptım. Daha iyi gözüksün diye, artık karar size bağlı olan bir şey. Çok uğraştırıyorum size bunları ya. Şimdi o seçtiğimiz siyah kağıdı küçültüyoruz. En küçük boyuya göre getiriyoruz işte. Bundan sonra kopyalıyoruz bunu. Şu solda 3 noktaya basarak oradan kopyalayabilirsiniz.
Mesela bunlar biraz büyük geldi. Şöyle küçültelim. Biraz daha iyi gözüksün. Şimdi bakalım. Bence gayet iyi oldu. Şimdi tek eksik kalan şey müzik.
These bitches love Sosa.
Şimdi ben şöyle kesiyorum müziği. Hani şöyle müzik video uysun diye.
And I know it. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, Diesel Lucci Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for Sosa. You wasn't making no noise. Y'all know I'm a grown boy. Your clip full of robots. Got y'all some robots. Got y'all some robots. We GBE donuts. We got lots of donuts. These bitches love Sosa.
Ve ondan sonra sağdaki en üstteki şeye basarak oradan kaydedebilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye çok az kaldı ve görüşmek üzere.